Boykota varım.
Boykot edeceksiniz yani.
Evet, aynen.
Ay, tabii ki çok iyi. Çok çok iyi. Yani çok o yönden Özgür Özel başarısının üstünde çok daha büyük bir başarı sergiledi bence. Katılıyoruz, destekliyoruz çoluk çocuk hepimiz. Tabii uyguluyoruz zaten.
Edeceksiniz.
Marketlere gitmiyorum mesela. Zaten gitmiyorduk yani genelde hani Aydın'ın yerlisi olan marketlerimiz, küçük esnaflarımızdan alıyorduk genelde.
Küçük esnaf.
Onlara devam ediyoruz.
C H P'nin boykot çağrısı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kınıyorum.
Neden?
Başka bir şey yani kınıyorum. Gerekmiyor.
Boykota gerek yok mu diyorsunuz?
Evet, aynen.
Genelde seksen beş milyona hitap eden bir boykot olursa uygun olur. Yoksa filancanın falancanın boykotu sadece bölmeye yarar. Bizim tarafı tutun, öbür tarafa bakmayın der gibi. Bence bu yani.
Peki protestolar mı etkili olur, boykot mu etkili olur? Hangisi sizce?
En iyisi hangisi etkili olur biliyor musun? Dürüst olmak etkili olur.
Ben C H P'nin boykotunu evet diyorum, destekliyorum. Haklılar, kendileri haklı. Onların boykotları bence demokratik bir direnişin sonucudur. Demokratik bir dirençtir o.
Uygulamaya başladınız.
Boykotlara katıldığım oldu. Katıldım ve destekliyorum.
Doğru buluyorum.
Peki uygulamaya başladınız mı hayatınızda?
Ya vatandaş olarak işte birkaç sefer burada katıldım. Başka da bir şey yok. Başka ne elimizde gelebilir ki? Haksızlık, hukuksuzluk almış başını gidiyor.
Peki C H P'ye boykotlarla alakalı bir mesajınız var mı iletmek istediğiniz?
Devam etmelerini isterim ben. Yani daha da bütün illerde imkanları dahilinde ne kadar başarabilirlerse o kadar iyi olur. Zam, zulüm almış başını gitmiş, insanların halini görüyorsun. Mağazalar tıklım tıklım ama bir şey alan yok. Geçim şartları gitgide ağırlaşıyor. Hükümet tarafında baskılar gitgide ağırlaşıyor. Nereye kadar bu? E yeter ya, yirmi küsur yıldır yeter artık. Korkunun ecele faydası yok. Hani derler ya, bana dokunmaya yılan bin yaşlı. Ama bir gün dokunacak yani. Bu kadar basit.
C H P'nin boykot kararı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Mükemmel.
Mükemmel diyorsunuz. Peki siz uygulamaya başladınız mı boykotu?
Mükemmel. Çalıştığım için değil ama elimden geldiği kadar uyguluyorum. Devam etsinler. Elinden geleni yapsınlar bence. Ne geliyorsa.
Çok yerinde bir karar tabii ki.
Çok iyi.
Çok sevindim ve ben uydum. Hemen uydum. Etrafımdakilere söyledim. Hak, hukuk, adalet istiyoruz. Valla ben boykota devam edelim diyorum ve bu direnişlere devam edilsin, bırakılmasın.
Peki sokaklar mı sizce etkili aksiyon almak için yoksa boykot mu?
Sokaklar, tabii ki sokaklar. Devam etsinler.
C H P'nin boykot kararı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla çok doğru bir karar. Kesinlikle arkasındayım, destekliyorum ve mahalle esnaflarına şu anda son desteğimi sürdürüyorum. Az önce geldim, en tenha yerdeki yerden yedim. Hiçbir büyük markayı desteklemiyorum bu saatten sonra.
Peki C H P'ye boykotla alakalı bir mesajın var mı? Şöyle yapsın, böyle yapsın diye bir tavsiyede bulunabilir misin?
Ha aslında şu anlık güzel gidiyor ama yani bunun destek vermesi lazım. Sonu gelmemesi lazım. Bir defa söyleyip susmaması lazım. Sonuna kadar arkasında olması lazım.
Uygun buluyorum yani, ben de onaylıyorum yani.
Boykotu destekliyorsunuz.
Destekliyorum.
Peki.
Ya ben açıkçası bizim e, memleketimizi hiç anlamıyorum. Yani neden? Boykot da temin söylediniz. Ya zaten mesela atıyorum birinin bizim ülkeye karıştırmasına hiç gerek yok. Zaten millet birbirini çok güzel bir şekilde yiyor. Mesela atıyorum sıradan bir insan hapishaneye attılar zaten.
Birkaç gün önce. Yani ondan sonra yok şu partinin şeyiymiş diye. Oraya gitmeyin, buraya gitmeyin. Yani tamamen bir saçmalık, çok komik. Yani ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum açıkçası.
Boykotu destekliyor musun?
Hayır tabii ki. Tabii ki desteklemiyorum. Onca olay oldu. Dünyayı çalkaladı, etti. Bir sürü boykot edilen markalar oldu. Hiçbirine herkes affedersiniz kıçını çevirdi, yattı. Buna gelince bütün herkes sokaklara çıkıyor. Saçma sapan polislere hakaretler, şeyler. Yani tamamen düpedüz saçmalıktan başka hiçbir şey değil. Çok komik. Biz evde oturup izliyoruz ve gülüyoruz, bu kadar yani.
Peki İmamoğlu hakkında ne düşünüyorsun? Sence hapse atılması e, doğru mu?
Çok doğru bence. Bence geç bile kalındığını düşünüyorum ben açıkçası. Onun haricinde bir şey söylemek istemiyorum. Zaten bir de hani Tayyip istifa falan deyip şey yapmaları da çok komik. Zaten seçime daha üç yıl kadar bir şey olduğunu şey biliyorum. Yani çok komik. İki insan toplanınca Cumhurbaşkanı da değişmez, işte bir şey olmaz. Sadece komik insanlar birbirlerini yiyip bitiriyorlar. Kaç tane üniversite kapıları kapatıldı diye biliyorum ben. Komik yani, kendilerine yapıyorlar. Başka hiçbir şey değil.
Ben şu an markaları öğrenemediğim için bilmiyorum. Ama öğrenirsem desteklerim herhalde.
Bu boykotun kazananı kim olur?
Ya, gü-
Halk mı, C H P mi yoksa boykot edilenler mi?
ya halk tüm siyasi partilerden üstün olduğunu düşünüyorum ben. Yani hiçbir yani tek kazanan halk olur. Öyle bir şeyin içindeyim. Yani.
Sana da aynısını sorayım.
Ben boykot edilenleri kazanacağını düşünüyorum. Yani iddiayı falan boykot ediyorlar. İddia oynayan adam zaten boykotla pek ilgileneceğini sanmıyorum.
Peki boykotu destekliyor musun?
Destekliyorum.